Mutlu akşamlar efendim. 18.30 Altaş TV ana haberle karşınızdayız. Bugün de gündemin öne çıkan detaylarını sizlerle buluşturacağız. Bültenimize Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın asgari ücretle ilgili açıklamasıyla başlayacağız. Kayseri'de yaptığı bir konuşmada yıl sonunu işaret ederek gerekeni yapacağız dedi.
Sabit ücretlilerin refah kayıplarını telafi etmek için asgari ücretten memur ve emekli maaşlarına kadar tüm gelirlerde enflasyonun üzerinde artışlar yapıyoruz. Ocak ayında emekçilerimizin ücretlerinde %50 gibi tarihi bir artışa gitmiştik. Gelişmeleri göz önünde tutarak Temmuz ayında memur ve emekli maaşları ile asgari ücreti yeniden düzenledik. 2022 yılı Temmuz ayından itibaren uygulanacak asgari ücreti net 5500 olarak belirledik. Yılbaşında inşallah bu tabloyu tekrar değerlendirecek, gerekeni yine yapacağız. Son 20 yıldır olduğu gibi Cumhuriyetimizin 100. yılını kutlayacağımız 2023 senesinde de vatandaşımızı enflasyona ezdirmeyeceğiz. Bunun için insanlarımızdan sabır bekliyorum. Denizi geçen Türkiye'yi derede boğma hesabı yapanların heveslerini bir kez daha kursaklarında bırakmak için sizlerden destek istiyorum.
AK Parti Genel Başkan Vekili Profesör Doktor Numan Kurtulmuş terörle ilgili konuştu. Hem Türkiye'nin hem de bu coğrafya için bir suikasttır dedi.
Türkiye'nin hedefi, amacı, içinde yaşadığımız bölgede hiçbir terör örgütünün varlığını sürdürmemesi, terör örgütlerinin ila nihayet bu topraklardan sökülüp atılmasıdır. Çünkü yıllardır devam eden bu terörün en büyük zararı bizatihi bu bölgede yaşayan halkadır. Eğer terörle uğraşmamış olsaydı Türkiye, trilyonlarca dolar parayı maalesef bu alanda kaybetmez, bugün olduğumuz noktadan çok daha ileri bir noktada olurduk. Artık yeter. Bu bölge insanları terörden, bombadan, katliamlardan, bu tür cinayetlerden çok çekti. İsteriz ki bölgenin halklarının tamamı, Araplar da, Kürtler de, Türkler de, diğerleri de şimdiye kadar yaşadıkları gibi bundan sonra da kıyamete kadar birlikte barış içinde yaşasınlar.
Değerli kardeşlerim, terörün sadece ve sadece Türkiye başta olmak üzere bu coğrafyanın geleceğine bir suikast olduğunu en iyi biz biliyoruz. Binlerce evladını teröre kaybetmiş olan bir milletin çocukları olarak terörün Türkiye'nin güçlü ve büyük Türkiye ideali etrafındaki yürüyüşüne nasıl mani olduğunu bilen bir ülkenin evlatları olarak dünyadaki bütün terör örgütlerinin bir an evvel silahlarının susmasını, bir an evvel terör örgütlerinin susturulmasını ve arkasındaki güçlerin de teröre destek vermekten vazgeçmelerini isteriz.
AK Parti Ordu Milletvekili Gölköy'de bir konuşma yaptı. Yaptığı konuşmada fındık fiyatına işaret etti. Kısa bir sürede, belki de bir hafta içerisinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından açıklanacağını söyledi.
Bugün bir yerde duydum ki fındık mitingi varmış. Neyse ne demekse fındık mitingi. Bazılarının eskiye yönelik duyguları depreşiyor herhalde. Miting yapmak, bilmem ne yapmak akıllarına geliyor. Değerli arkadaşlar, fındığa Türkiye Cumhuriyeti tarihinden fındığın değerini veren tek kişi vardır. Recep Tayyip Erdoğan. Merak etmeyin. Allah'a hamdolsun, şükrolsun. Ben dallarda fındığı çok güzel görüyorum. İçi nasıldır, dışı nasıldır onu bilmiyorum. Ama gelirken yollarda fındık dalları şimdiden eğilmeye başlamış. İnşallah en kısa zamanda, sürpriz, en kısa zamanda, belki bir hafta içerisinde Sayın Cumhurbaşkanımız fındığın fiyatını açıklayacaktır. Belki Ordu'dan açıklayacaktır. Belki Türkiye'nin en yüksek yerinden açıklayacaktır. Fındığa en güzel fiyatı verecektir. Sizleri de memnun edecek, üreticiyi memnun edecek en güzel fiyatı fındığa verecektir. Ben bunu bekliyoruz ve inanıyoruz. Onun için o eski duygularını depreştirenler boşuna havalanmasınlar.
Efendim, Ordu'nun Ünye ilçesinde beton mikseriyle otomobil çarpıştı. Kazada 3'ü çocuk olmak üzere 5 kişi yaralandı. Ünye'de beton mikseriyle otomobilin çarpıştığı kazada 3'ü çocuk, 5 kişi yaralandı. Edinilen bilgiye göre Nadırlı Mahallesi Ünye Akkuş Niksar Karayolu üzerinde Ünye istikametine seyir halinde olan beton mikseriyle Akkuş istikametine seyir halinde olan Kemal Eksin yönetimindeki otomobil kafa kafaya çarpıştı.
Çarpmanın etkisiyle savrulan otomobil ve beton mikseri yolun kenarındaki dikenlik alana girerek ancak durabildi.
Şerit ihlali yaptığını kanıtlayabileceğimiz ne? Ha bu mu? Alo. Ha bura mı? Burada döndü zaten. Sen onu hiç
Kazada yaralanan otomobil sürücüsüyle eşi Nihal ve çocukları Berat, Cahit ve Yiğit olay yerine sevk edilen 112 acil servis ekiplerince yapılan ilk müdahalenin ardından ilçede çeşitli hastanelere kaldırılarak tedavi altına alındı. Kaza sonrası Ünye Akkuş Niksar yolunda trafik bir süre kontrollü olarak sağlandı. Otomobilin çekiciyle olay yerinden kaldırılmasının ardından trafik akışı normale döndü. Yaralıların durumunun iyi olduğu öğrenildi. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Efendim, Dünya Sağlık Örgütü maymun çiçeği virüsü için küresel acil durumu ilan etti. Şu anda çok farklı ülkede 16 binin üzerinde vaka var. Bu konuyla ilgili tekrardan ikinci kez toplantıya girdiler ve çıkacak sonuçlar tabii ki tüm ülkeyi ilgilendirecek. Tabii ki yine bizler de buradan vatandaşlarımızı herhangi bir virüse karşı tedbirli olmaları noktasında uyaralım ve bir sonraki haberimize geçelim. Efendim, Türkiye'nin farklı şekillerinde, farklı şehirlerinde görüntüler yansıdı ekranlara. Starlink denildi. Starlink uydusu. Peki bu Starlink nedir? Uzmanlar açıkladı. Ordu'dan da görüldüğü iddia edilen bu görüntüler heyecan yarattı. Gökyüzündeki ışıkları gören vatandaşlar şaşkınlıklarını gizleyemedi. Elon Musk'a ait Starlink uyduları akşam saatlerinde İstanbul'un farklı yerlerinden net bir şekilde görülebildi. Starlink uyduları sadece İstanbul'da da değil, Ankara, Bursa, Konya, Adana, iddia edildiği üzere Ordu gibi şehirlerden de takip edildi. Sıralı parlak uyduları gören vatandaşlar bu anları sosyal medya hesaplarından paylaştı. Starlink, Amerikan uydu şirketi SpaceX tarafından uydu internete erişimi sağlamak üzere inşa edilmiş ve onlarcası uzaya gönderilmişti. Türkiye Uzay Ajansı Twitter hesabından 23 Temmuz 2022 gecesi görüntülenen Starlink uydularına yönelik paylaşım yaptı. Paylaşımda uydu sistemlerinin bulundukları yörüngeye bağlı olarak dünya üzerinde belirli bir bölgeye ya da yörüngesi üzerinde bulunan ülkeleri kapsayacak şekilde fırlatıldıkları belirtildi.
Efendim, Fatsa Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü yol kenarlarında 5 günde 300 poşet çöp topladı. Tabii bunlar da çevrenin ne kadar kirletildiğine dikkat çekti. Çöplerin arasında kimi zaman metal kutular, kimi zaman cam şişeler vardı ve çevreyi aslında kirleten bizlerin olduğunu bir kez daha gözler önüne sermiş oldu diyelim ve bir sonraki haberimize geçelim. Bir sonraki haberimiz yeni doğanları ilgilendiriyor. Biliyorsunuz ebeveynler yeni doğanlar için kimlik çıkartıyordu. Artık bu kimlik çıkartma işlemi bir o kadar kolay. Peki nasıl mı yapılıyor? Yetkililer açıkladı. Bebeklere kimlik kartı çıkarmakla ilgili yeni uygulama başladı. Sağlık Bakanlığı tarafından geliştirilen e-rapor sistemi sayesinde yeni doğan bebeklerin nüfus cüzdanları artık hastanelerde verilebiliyor.
Yeni doğan çocuklar hastanede, doğumlar artık hastanede gerçekleşiyor. 5 gün içerisinde hastaneye bildirim yapabiliyor anne ya da baba. Kimlik kartı, çocuğun kimlik kartı hiçbir ücret ödemeden velinin adresine geliyor.
Ailelerin bu uygulamadan yararlanabilmesi için doğum raporunu hastanedeki ilgili birime iletmesi gerekiyor. İlgili birim ailelerin resmi nikah ve kayıtlı bir ikametgah adreslerinin olup olmadığını kontrol ettikten sonra nüfus müdürlüğünün de görebildiği sistem üzerinde işlemleri yapıyor.
Bu 5 günlük süre içerisinde hastanede bildirim yapamamışsanız bir nüfus müdürlüğüne kadar gelmek zorunda değilsiniz. E-Devletiniz var. E-Devlet şifrenizle giriyorsunuz. Çocuğunuzun bildirimini E-Devlet üzerinden yapıyorsunuz. Nüfus kütüklerine tescil ediliyor ve çocuğun kimlik kartı adrese geliyor.
İşlemleri tamamlanan aileler yeni doğan bebeğin ismini de belirledikten sonra başka bir işleme gerek kalmadan bebeklerine nüfus cüzdanı alabiliyor.
30 gün içerisinde bu işlemi yaptığınızda, doğum bildiriminde bulunduğunuzda hangi yöntemle bildirirseniz bildirin, çocuğunuzun kimlik kartı ücreti de istenmiyor sizden.
Altınordu Belediyesi Açık Hava Sineması günlerinin ikincisini düzenledi. Bu sefer film olarak Yukarı Bak izleyenlerle buluştu. Keyifli zaman geçirildi. Herkes mutlu kaldı ve Başkan Aşkın Tören'e teşekkür etti.
Hadi ne duruyorsun ya? Yemin ettin, sözünden dönemezsin artık.
Göreve geldiği ilk günden itibaren ortaya koyduğu kültür ve sanat şehri Altınordu vizyonuyla Altınordu'nun hikayesine yeni bir sayfa açan Başkan Aşkın Tören, kenti sanata dair renklerle, etkinliklerle ve değişik seslerle buluşturmaya devam ediyor. Altınordululardan büyük beğeni ve takdir toplayan Açık Hava Sineması'nın üçüncüsünü vatandaşlarla buluşturan belediye, Altınordululara ailece Açık Hava Sineması coşkusu yaşatıyor.
Dönmeyeceğim.
Organizasyon yaz tatillerini geçirmek üzere Altınordu'ya gelen vatandaşlardan yoğun ilgi görüyor. Açık hava sinemasında Oscar ödüllü Yukarı Bak filmi gösterildi. Gösterime ailece katılan vatandaşlar Altınordu Belediyesi'nin ikramları eşliğinde yıldızlar altında sinema keyfi yaşadı.
Hadi ne duruyorsun ya? Yemin ettin sözünden dönemezsin artık.
Etkinliği değerlendiren vatandaşlar da Altınordu Belediyesi'nin kültür ve sanatsal etkinliklerini çok beğendiklerini belirterek Başkan Aşkın Tören'e teşekkür etti.
Altınordu Belediyesi'nin faaliyetlerini çok beğenerek izliyorum bir genç olarak. Gerçekten gençlere yönelik faaliyetler yaptığını görüyorum. Sanatsal faaliyetleri olsun. Başkanımız da gençlere hitap ediyor. Bizim ruhumuzdan anlıyor belli ki. Gerçekten başkanlığında güzel şeyler yaptığını görüyoruz hep beraber. İnşallah böyle devam eder. Teşekkürler.
Belediyenin çalışmalarını çok beğeniyorum. Hatta Karadeniz yerel belediyeler bazında bakınca Ordu'yu biraz daha aktif buluyorum. Sayın Belediye Başkanımız Aşkın Tören'e çok teşekkürlerimi sunuyorum.
Çok memnunum belediye başkanımızdan. Allah razı olsun bize böyle bir açık hava sineması hani düzenledikleri için.
Aşkın Başkan'a çok teşekkür ederiz. Etkinlikleri çok güzel.
Gayet güzel buldum. Güzel bir etkinlik olmuş. Şimdi izleyeceğiz. Aşkın Başkan'a teşekkür ederiz.
Aşkın Başkan'a bu etkinliklerinden dolayı çok teşekkür ederiz.
Aşkın amca teşekkür ederiz.
Aşkın Başkan'a teşekkür ederiz böyle organizasyonlar için.
Açık hava sinema etkinliği her akşam birbirinden özel filmlerin gösterimiyle 31 Temmuz'a kadar devam edecek. Efendim Gölköy'de düzenlenen Kültür ve Sanat Festivali bugün de devam etti. Çeşitli etkinlikler gerçekleştirildi ve festivale katılım da yoğun oldu. Gölköy Güzelyurt Çayıralan Kültür ve Sanat Festivali tüm coşkusuyla bugün de devam etti. Festivalin dünkü bölümünde hayatını kaybeden milli güreşçi Salih Şahin adına yağlı güreş organizasyonu düzenlenmişti. Sosyal etkinlikler ve konserlerle bugün de devam eden festivale katılımsa yoğun oldu. Etkinlikler kapsamında düzenlenen konserlerde festivale katılanlar doyasıya eğlendi. Gölköy Belediye Başkanı Fikri Uludağ katılım gösteren herkese teşekkür etti.
Dün Güreşlerimizi sağlık içinde bitirdik. Bugün de sosyal etkinliklerimizi neşe, sağlık ve huzur içinde bitirmeyi temenni ediyorum. Bu vesileyle programımıza katılan başta Sayın Vekilim ve İstanbul'dan gelen dernek yönetiminde arkadaşlarımız, dernekçilerimiz, siyasi partimizin değerli mensupları ve değerli basın mensupları neşe ve huzur içinde geçmesi temenni ediyorum. Ayağınıza sağlık diyorum. Saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Festivale katılan AK Parti Ordu Milletvekili Şenel Yediyıldız da katılımcılara hitap etti.
Evet, burada gerçekten bir güzel, güzel yurt görüyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Bu şenliklerde hepsinde de güzel birlik ve beraberlikler görüldü. Ama en güzelini ben Güzelyurt'ta görüyorum. Güzelyurt gerçekten güzelliğini ve yurtluğunu gösteriyor. Şurada birliğin ve beraberliğin en güzel örneğini gösteriyor.
Ünye Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu festival kapsamında sünnet töreni düzenlendi. Törende 60 çocuk sünnet edildi. Ünye 21. Uluslararası Kültür, Sanat ve Turizm Festivali tüm hızıyla devam ederken festival kapsamında toplu sünnet töreni düzenlendi. Ünye Belediye Başkanı Hüseyin Tavlı'nın talimatlarıyla Basın, Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü, sünnet olacak çocukların aileleri tarafından yapılan başvuru sonucu 60 çocuğu belirledi. Sünnet kıyafetini giyen çocuklar ilk olarak üstü açık otobüsle şehir turu yaptı. Heyecanlı oldukları gözlerinden okunan çocuklara palyaçolar da eşlik etti. Şehir turunun ardından Ünye İskele mevkinde düzenlenen törenle çocuklar erkekliğe adım attı. Törende konuşan Ünye Belediye Başkanı Hüseyin Tavlı, sünnet törenimiz hayırlı olsun dedi.
2019'da gene böyle kıymetli evlatlarımızın sünnet merasimini ve şölenini birlikte icra etmiştik. Ama 2020 ve 2021 yılları içerisindeki pandemi münasebetiyle maalesef o günlerin şartlarından ve Covid'den kaynaklı bu sünnet merasimini, Peygamber Efendimizin sünnetini gerçekleştirme fırsatını bulamamıştık. Allah'a şükürler olsun 2022 yılında pandeminin gevşemesi, Covid'in etkisinin azalmasıyla birlikte bugün bu pırıl pırıl geleceğimiz olan çocuklarımızın sünnet şölenini hep birlikte gerçekleştirme fırsatı bulduk. Cenab-ı Allah bu evlatlarımızın bugünkü gibi yarın da düğün merasimlerini Ailelerine görmeyi, bizlere görmeyi nasip etsin. Onların hayırlı birer evlat olarak yetişmeyi, gene evlilikte de hayırlı izdivaçlar yapmayı bu çocuklarımıza nasip etsin Mevlam diyorum özellikle.
Başkan Tavlı konuşmasının ardından çocuklara oyuncak araba hediye etti.
İfade ettiği gibi Peygamberimizin sünneti olan bu önemli görevi
Hediyelerini alan çocuklar mutluluklarını başkan amcalarına teşekkür ederek gösterdi.
yetişmeyi Rabbim onlara nasip etsin.
Aileleriyle birlikte sünnet törenine katılan çocukların yanı sıra kız çocuklarına da oyuncak bebek hediye edildi.
Lider şehri yapan saygıdeğer.
Sünnet töreni ikramların ve toplu fotoğrafın ardından sona erdi. Efendim, muhterem Nuri Genç Hoca Efendi'nin torunu ve aynı zamanda Giresun İl Müftü Yardımcısı Yusuf Genç'in oğlu Yahya Genç dünya evine girdi. Altaş TV kameraları da bu mutluluğa şahitlik etti. Genç ve Akbaba ailelerinin mutlu günü.
Hep birlikte yaşamanın mutluluğu içerisindeyiz.
Ordu'da bir otelde gerçekleştirilen nikah töreniyle muhterem Nuri Genç Hoca Efendi'nin torunu, Giresun İl Müftü Yardımcısı Yusuf ve Meral Genç'in oğlu Yahya Genç'le Mehmet ve Münevver Akbaba'nın kızı Büşra Akbaba çifti dünya evine girdi.
Nikah programı için burada toplanmış bulunmaktayız.
Gerçekleştirilen nikah törenine Altınordu Belediye Başkanı Aşkın Tören, İstanbul Beykoz Belediye Başkanı Murat Aydın, Altaş Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Üyesi Turan Altaş, MÜSİAD Ordu İl Temsilcisi Servet Altaş, Eski Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Engin Tekintaş, iş insanları, STK temsilcileri ve çiftin sevenleri katıldı. Nikah Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı.
والذين لا يشهدون.
Tilavetin ardından Giresun İl Müftü Yardımcısı Yusuf Genç ve Ordu İl Müftüsü Doktor İsmail Çiçek davetlilere hitap etti.
Yaşadığım her an şu 2 yıldır bu boşluğu hissediyorum. Yaratılmışlar içinde Cenab-ı Peygamber aleyhisselamdan sonra hiç kimsenin ve hiçbir şeyin dolduramayacağı bir boşluk. O boşluğu ben bugün burada tekrar tekrar çok derinden hissediyorum. Ama o boşluğu bir nebze de olsa benim babamın dostları, kardeşleri, yoldaşları, bugün bizi tek, yalnız bırakmadıkları için hepinize teşekkür ediyoruz.
Allah-u Teala ve min ayatihi en halaka lekum min enfusikum ezvaca liteskunu ileyha ve ceale beynekum meveddeten ve rahme. Allah'ın ayetleri sınırlıdır diyor, sınırsızdır. Kevni ayetleri vardır. Onlardan bir tanesi evlilik. Sekinet meydana getirir. Kızgınlığı yok eder. Onun için Allah liteskunu ileyha, sekinet bulmanız için meveddeten ve rahme, iki kural var.
Birisine elektrik diyorlar, aşk diyorlar. O olmadan olmazmış evlilik. Aşk da yeterli değilmiş. Arkasından merhamet, saygı, sevgi gelecekmiş. Allah-u Teala böyle söylüyor.
Hitabın ardından nikah kıyıldı. Çift şahitlerin huzurunda bir ömür birlikteliğe evet dedi.
Evet. Evet.
Çiftin nikah şahitleri arasında İstanbul Beykoz Belediye Başkanı Murat Aydın, Altaş Şirketler Grubu Yönetim Kurulu üyesi Turan Altaş ve Eski Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Engin Tekintaş da vardı.
Allah mesut bahtiyar eylesin. Hayırlı uğurlu olsun. Şahidim.
Hayırlı uzun ömürler diliyorum. Ben de şahit.
Şahit oldum, mutluluklar diliyorum.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah mesut bahtiyar etsin. Şahidim.
Çiftin aile cüzdanını Altınordu Belediye Başkanı Aşkın Tören takdim etti.
Genç kardeşlerimin almış oldukları bu kararın kendileri için hayırlı olmasını diliyorum. Mukaddes mi mukaddes, dualı mı dualı, kutlu mu kutlu bir yolculuğa hep birlikte tanıklık ediyoruz. Yolculukları hayırlı olsun, mübarek olsun.
Nikahın ardından dualar edildi, çifte hayırlı olsun dileklerinde bulunulan telgraflar okundu.
Gençlerimize bir ömür boyu aynı yastıkta huzur içerisinde, sağlık, afiyet içerisinde yaşamalarını ikram eyle ya Rabbi.
Telgrafların okunmasının ardından pasta kesildi. Yahya ve Büşra çiftine bizler de Altaş TV ailesi olarak bir ömür mutluluklar dileriz. Bu son haberimizle bültenimizi noktalıyoruz. Yarın aynı saatte tekrar birlikte olmak dileğiyle mutlu akşamlar.